Arkadaşlar hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bu videoda altcoin'lerle alakalı bilgilendirme yapacağım. Sepet tarzı yükseliş potansiyeli beklediğim coin'lerle alakalı. Ekstra arkadaşlar Bitcoin'e hemen acil bir değinmem gerekiyor. Çünkü bir kırılım gelmek üzere. Burada biliyorsunuz bu düşüşten önce arkadaşlar şu düşüşten sonra 79.800-80.000 bandını hedef vermiştim ve 80.500-600 dolar civarından Bitcoin tepki almaya başladı. Yükseliş anlamında da 110.000 dolar seviyesine hedef verdiğimi biliyorsunuz. Şimdi geçmiş videolarda atmış olduğum eğitim videolarında arkadaşlar formasyonlara değindiğim son videoda bu oluşan formasyondan bahsettim ve anlattım. Burada yükselen kama, yükselen üçgen tarzı bir hareket var arkadaşlar. Direnç alanı yatay olarak test ediliyor birçok kez. Ardından diplerde yükselen dip oluşturuyor arkadaşlar. Bu tarz harekette genelde piyasa geneli şöyle bir hareket tarzı içine girebiliyor. Bunları paylaşıyorlar. İşte konsolidasyon sürecine girdi. Buradan tekrar girecek. İşte burayı ölçüyor. Buradan aşağı tekrar bir ölçüm yapıyorlar. Bu tarz kırılım hedefleri verenler görebilirsiniz bugünlerde arkadaşlar. Ancak ben bunun yukarı yönlü kırılım yapabileceğine daha çok ihtimal veriyorum. Tabii ki iki yönlü kırılım yapma ihtimali var. Aşağı yönlü de kırılım yapma ihtimali var. Ancak benim beklentim yukarı yönlü. Burada takip edeceğimiz şey nedir? Şu an tam direnç alanında 94.100 dolar, 150 dolar üzerinde 4 saatlik kapanış yapması gerekiyor Bitcoin'in arkadaşlar. Bu durumda kırılım yapar ve tutunursa arkadaşlar hedefi nereye geliyormuş bakalım. Kırılım yaptığı noktaya bıraktım. 110.000 dolara geliyor arkadaşlar. 109.700, 110.000 dolar seviyesine denk geliyor. Biz ne demiştik peki buradaki düşüş sonrası yükseliş hedefi olarak? Biz de tam olarak 110.000 dolar seviyesine hedef vermiştik. Burayı neye göre hesaplamıştık biliyorsunuz. Fibo altın oran seviyesine göre vermiştik. 108.000 110.000 dolar aralığıydı. Hem şu konsolide hareketini görmeden bu hedefi verdik. Hem de arkadaşlar Fibo hedefine göre vermiştik. Konsolidasyonu yaptıktan sonra da kırılım hedefi de tam olarak burayı gösteriyor. İki ihtimalde aynı verdiğimiz hedefi bize işaret ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arka arkaya telefondan arayan var. O yüzden ara sıra duraksayabiliyorum arkadaşlar. Şimdi altcoin sepeti yapmak isteyen arkadaşlar için altcoin'leri sıralayacağım. Burada arkadaşlar söylemek istediğim birkaç şey var. Şu an ben altcoin sepeti yapmıyorum. Bir sepetim yok arkadaşlar. Ancak ben bu riski göze alıyorum. Düşüş risklerini biliyorsunuz. Sürekli takip eden arkadaşlar da biliyorlar.
66 ve 63 bin dolar seviyeleri hedef, yani potansiyel bir hedef halinde risk altında. Şu an arkadaşlar buradan 200 bin dolara da gidebilir. Tabi 60 bin dolara da düşebilir. Burayı bilemeyiz. Ancak risk almak isteyen arkadaşlar varsa, hocam ben buradan daha düşeceğini sanmıyorum, ben sepet yapmak istiyorum ama karar veremedim diyen arkadaşlar için birkaç altcoin önerisinde bulunacağım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bitcoin'de Wave Trend'de bir şey göstermek istiyorum. Haftalığa aldığım zaman arkadaşlar Wave Trend aşırı satım lokasyonunda ve yukarı yönlü bir kesişim yapacak gibi. Bunu yaparsa arkadaşlar yeni bir ATH gelebilir. Bilginiz olsun. Bunu da dipnot olarak belirteyim arkadaşlar. Şimdi altcoin'lerle alakalı söylemek istediğim arkadaşlar bir normal sepet olarak öneride bulunacağım. Ya öneri derken işte seçtiğim coinleri söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar sürpriz birkaç altcoin'i söyleyeceğim. Şimdi bunlar, hemen listeme bakıyorum. <clears throat> Bunların içerisinde arkadaşlar Aster var. Aster CZ biliyorsunuz. Bunu şilleyip duruyor. Bunu yürütebilirler bu boğada. Şurada bir düşen trend vardı. Kırılım yapmıştı. Akabinde ben Telegram kanalındaki arkadaşlara bunu paylaştım. Şuralarda buradayken paylaştık hatta. Şöyle bir yükseliş yaptıktan sonra kar almadık. Burada devam ediyor işlem arkadaşlar. Bunu yürütürse eğer şu an 2 dolar seviyesi şu an basit bir hedef. %115'lik, %120'lik bir hareket alanı var. Bu piyasaya basacakları paraya, arkasından destekleyecekleri botların hacmine vesaire değişiyor arkadaşlar bunların hedefi. Kim derse ki ben Aster'de ya da A coin'de, B coin'de şu hedefi bekliyorum. Hani afaki rakamlar, X'ler söyleyenler oluyor ya, yalan söylüyorlardır. Şimdi XRP'de bir 8 dolar mesela bekleyebilirsin. 10 dolar belki bekleyebilirsin ama örnek veriyorum XRP'de işte ben 500 dolar bekliyorum, işte 989 dolar bekliyorum vesaire gibi şeyler sallamasyon hedeflerdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onları zaten hedefleri verenleri de biliyorsunuz. Hepsi yanıldılar. Piyasada rezil oldular. Birinci coin'imiz Aster. Japon Asya uyumlu altyapısı var. Ekosistem büyümesi ve ortaklıkları mevcut. ETF mantığında değerlendirdim birçoğunu. Bunda da ETF onayı gelme ihtimali var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer bir altcoin Sui. Sui'nin ekosistemini beğeniyorum arkadaşlar. Hem düşük ücretli hem hızlı bir sistem. Arka planda ekibi çalışıyor. Kısa vadeli de hareket potansiyeli yüksek altcoin'lerden bir tanesi Sui arkadaşlar. Şu anki grafiği bu şekilde. Haftalık grafiğine bir göz atalım. Haftalıkta da arkadaşlar bakın kesişim gelmek üzere. Wave Trend'de bunu trend bazlı takip ettiğim en baştaki birinci indikatör olarak, osilatör olarak bunu öneriyorum biliyorsunuz. Wave Trend arkadaşlar trend bazlı, yükseliş bazlı takip etmeniz gereken bir osilatör arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu anda trend üzerinde tutunduğunu görebiliriz haftalıkta. Sui'den de piyasa olumlu giderse, bir rally önümüzde varsa eğer, Sui'den de yüksek performans bekliyorum. Bir diğeri arkadaşlar Sol. Solana'da zaten yabancı değilsiniz, anlatmama gerek yok. Solana'da benim beklentim neresiymiş? 950 ile 1100 dolar arasında beklentim var. Onu söyleyebilirim. Ağındaki altcoin'lerde de hareketlilik var. Bu rally eğer gelirse arkadaşlar, rally'de Solana'ya bayağı yüklü girişler olabilir. Bir diğeri XRP. XRP'yi 0.50 centten beri takipçilerime paylaşıyordum. Paylaşıyorum diyemeyeceğim. Paylaşıyordum şu alanlardan beri arkadaşlar. Ben 2021'den beri elimde tutuyorum. Ortalamamda 0.50 civarları. 8 dolar ve 13 dolar hedefi benim için, önce 4.5, 8 ve 13 dolar hedefleri benim için XRP'de hedef arkadaşlar. Bununla alakalı bir regülasyon var. Bu çözülürse kurumsal kullanımlarda çok yüksek artış olabilir. Şansı yükselir. Ekstra arkasında Swift programlarıyla alakalı bankacılık şirketleri, bankacılık kurumsal şirketlerle anlaşma yapmaya devam ediyorlar. Yani bir sürpriz yaparsa büyük bir sürpriz yapar arkadaşlar XRP, bilginiz olsun. 0.50 centten neredeyse 4 dolar seviyelerine kadar tuttuk. Ben satış yapmadım ama bu alanlarda aldırdığım yüzlerce kişi var. Bilginiz olsun. Sürpriz beklediğim altcoin'lerden biri. Bir diğeri Enjin arkadaşlar. <clears throat> Enjin'de bunda da bir ETF haberi gelebilir. Bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. Bunu da sepet yapmak isteyen arkadaşlar Ellerinde bulundurabilirler. Sepeti yapmak isteyen arkadaşlar nasıl yapacaklar? Ellerindeki nakiti nasıl değerlendirecekler? Bunlarla alakalı da bilgilendireceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum 1000 dolarım var, 5000 dolarım var, 300-500 dolarım var. Sepeti nasıl yapman gerekiyor? Bununla ilgili de bilgi vereceğim. Bir diğeri Ethereum arkadaşlar. Ethereum'u zaten bilmeyen yok biliyorsunuz. Ethereum'da da şöyle bir son videoda umutları yeşerten bir formasyon olarak bahsetmiştim. Eğer arkadaşlar 2623 dolar altında haftalık kapanış yapmazsak 5200-5300 dolar seviyelerine doğru yeni bir ATH yapma olasılığı var. Ethereum'un ardından kırılım yaparsa Tobo yapmış olacak ve bu çalışırsa da 17.000 ila 15.000 dolar arasını hedefleyebilir. Bilginiz olsun. Ben bu hedefi daha önce de vermiştim arkadaşlar. 15.000 dolar hedefini geçen yıldan beri söylüyorum. Ethereum'da er ya da geç bu hedef gelecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir diğeri Dogecoin, shitcoin'lerin, meme coin'lerin atası arkadaşlar. Dogecoin'de büyük bir simetrik üçgen vardı. Kırılımı yaptı, retest yaptı vesaire. Çok uzattı bu senaryoyu. Ardından arkadaşlar trendde tutunmaya devam ediyor. Elon Musk bunu parlatabilir, bir ihtimal tekrar güzel bir rally'e çıkabilir. Ayrıca arkadaşlar ETF Dogecoin'de de gelebilir, bilginiz olsun. Bunların arasına, bu sepetin arasına ntrn eklemek isteyen arkadaşlar ekleyebilirler. Bunda arkadaşlar bir sürpriz olabilir. Grafiği sürekli düşüyor. Ancak dediğim gibi biz zaten piyasadan bir sürpriz bekliyoruz 2021'den beri. Hala bir rally gelmedi. Zaten sepet yapma <laughs> amacınız da bir sürpriz olursa ki bunu da sepetinize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada Cosmos Atom altyapısında bir proje. Biraz oynak ama potansiyeli var mı? Var bence. Şimdi <clears throat> değinmediklerime bakayım. Link. Link, Chainlink arkadaşlar baba coinlerden, major coinlerden bir tanesi. 2021'de ben 2020-21'de çok alım satım yapmıştım. Şöyle bakacak olursak 2019'dan beri gelen bir trendin üzerinde tutunmaya devam ediyor. Haftalık zaman diliminde wave trendi kesişimi yapmak üzere. Bu da bir diğer altcoin. Şimdi değinmediklerim var mı? trx arkadaşlar. trx Her altcoin, her şey ayı sezonuna girdi. Bu girmedi arkadaşlar. Şöyle şu kadar bir düşüş yaptı. Ardından sürekli yükselişe devam etti. Bunu sadece rally beklenti ihtimaline karşın değil, Bitcoin gibi elimizde tutmamız gerekiyor gibi düşünüyorum ben. Yani her altcoin %90 çakılmışken bunun 2021'den sonraki yaptığı düşüş bu kadar. Ve ardından Bitcoin ile birlikte rally yaptı. Kimse bunu konuşmuyor arkadaşlar. trx aklınızda olsun. Ayrıca aave yine ETF adaylarından bir tanesi arkadaşlar. Bunda da bir fincan kulp formasyonu vardı. Takip ediyorduk vesaire. Haftalıkta da kesişimi yaptı. Yükseliş potansiyeline sahip altcoin'lerden bir tanesi aave sepette değerlendirilebilir. Arkm var arkadaşlar. Bu proje zaten nasıl bu fiyatlarda, nasıl buralarda aklım almıyor. Balina hareketlerini, cüzdan adreslerini takip eden ve bunu bize bildiren başlıca projelerden bir tanesi arkadaşlar. Bu fiyatlar bedava gibi geliyor bana, bilginiz olsun. Yine bunda da Wave Trend yükselişi destekliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. pyth. Bir diğeri de bu arkadaşlar 0.0735 seviyesinde şu an için çıkış noktasından sonra düşen bir trend içerisinde, kanal içerisinde konsolide olmaya devam ediyor. Artık dibe gelmiş gibi görünüyor. Wave Trend de bunu desteklemeye yakın arkadaşlar. Bu da altcoin sepeti yapmak isteyen arkadaşların için değerlendirmeye değer altcoin'lerden bir tanesi. Bir diğeri Ondo. Ondo'ya da <clears throat> şöyle grafiğini göstermek istiyorum. Daha bebeklerden bir tanesi. Bunda da ETF onay durumu mevcut arkadaşlar. Üçlü bir dip yapısı var günlük zaman diliminde. Burada 1, 2, 3. dibi yapmış. Şurada arkadaşlar direnç noktasına gelmiş durumda. Kırılımla birlikte 0.60-61 seviyelerini hedefleyecektir kısa vadede arkadaşlar, bilginiz olsun. dydx var arkadaşlar. Bir 10, 12-15 tane altcoin yazacağım arkadaşlar. Şimdi birazdan bunların sürprizleri ve <clears throat> sürpriz olmayan, hani sağlam olanları ayıracağım. Onları sözlü olarak söyleyeceğim. Bilginiz olsun. Haftalık grafiği alayım. dydx. Bu da arkadaşlar yine trend bazlı wave trend desteklemek üzere önümüzdeki hafta bir kesişim gelme ihtimali var. Haftalıkta wave trend kesişimi yaparsa yükselişi en az bir ay sürer arkadaşlar. Piyasa olumlu olursa bu söylediklerimin hepsi için geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ardından mav var. Mav.
Bu da sürprizlerden arkadaşlar. Yani gidip de işte Jack alacağınıza, işte hani farklı değişik böyle bilinmeyen antin kuntin şeyler alacağınıza risk alıp da hani bunları da risk alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. W var. Sadece W USDT. <clears throat> Bu da MAV'la aynı grafiğe neredeyse sahip. Bunlar sürprizler arkadaşlar. Bir diğeri de DYM. Şimdi sepet yapacak arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Arkadaşlar elinizde ne kadar var? 1000 dolar var. Örnek veriyorum. Kaç tane altcoin alacaksınız sepetinize? 10 tane. Değil mi? Şimdi 10 tane coin alacaksınız. <clears throat> Sepetinizi, paranızı önce 10'a bölüyorsunuz. Her bir coin'e vereceğiniz, ayıracağınız parayı önce hesaplamanız, ayırmanız gerekiyor. 1000 bölü 10 yaptığımız zaman <clears throat> her bir altcoin'e 100 dolar ayırmanız gerekiyor. Yani bir coin'den link alacaksınız, sepetteki linkten 100 dolarlık link almanız gerekiyor. Ama linki bir seferde gidip de 100 dolarlık almayacaksınız. Bunu peyderpey almanız gerekiyor. Linki 3 seferde toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum 33, 33, 33 dolarlık almanız gerekiyor. Ya da 30, 30, 30 alıp işte son kalan nakiti 10 doları bekletmeniz gerekiyor. Bir coin'i 3 seferde almanız gerek arkadaşlar. Daha sonra sol alacaksınız. Solu 100 dolarlık almıyorsunuz. 30 dolarlık alıyorsunuz. Bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra baktınız düşüş oldu vesaire, bir 30 dolarlık daha alıyorsunuz. Elinizdeki sol 60 dolarlık oluyor. Yükseliş başlasa bile, rally başlasa bile zarar edecek bir şeyiniz yok arkadaşlar. Elinizde 60 dolarlık Solana var. Düşüş %15, 20, 30'luk düşüş gelse bile elinizde bir kurşun daha var. Bir 30 dolarlık daha Solana alma imkanınız var. Bunu da aldığınız zaman düşüşte ortalamanız 3, 6, 90 dolarlık Solana almış olacaksınız ve ortalamanızı düşürmüş olacaksınız. Ekstra kenarda da 10 dolarınız daha olacak. Bu da son kurşun olarak ayırabilirsiniz. Bunu tüm söylediğim coinler için uygulamanız gerekiyor. Sepet toplam paranız ne kadarsa 1, 3, 5, 10, 20 önemli değil. Toplam altcoin sepetiniz, bu paranızı toplam altcoin sepet adetinize bölüyorsunuz.
Onu da arkadaşlar 12 tane mi var? 12 tane mi coin alacaksınız? Paranızı 12'ye bölün. Onu da her coin başına düşen parayı da 3 kere de alım yapın arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz da nakit ayırırsanız sizin faydanıza olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım yükseliş getirecek altcoin'leri seçebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.